Olur. Birlik, beraberlik, kardeşlik hüküm sürer. Yani her konuda bütün oy atana, atmayana, bütün vatandaşlarımıza buradan ben teşekkür ediyorum. Katılım çok yüksek oldu, %86. Bu da demokrasinin çok güzel bir başlangıcı veya örneği oldu. Hakikaten büyük bir katılım oldu. İnşallah huzur içerisinde daha önümüzdeki günlerde hem bölgemiz, hem ilçemiz, hem memleketimiz, hem de komşularımızla birlikte birlik, beraberlik, huzur içerisinde kan dökülmeden güzel günleri hep beraber görürüz.
Kutluyoruz Sayın Başkanım ve ülkemize, vatanımıza barışın, kardeşliğin ve huzurun gelmesine vesile olmasını diliyoruz. Tabii ki sizin başlangıçta söylediğiniz gibi 1 Kasım seçimlerini yaşadık. Sonuçlarının yine milletimize ve vatanımıza hayırlı olmasını diliyoruz. Barışa, kardeşliğe ve komşularımızla olan her türlü münasebette en yüksek derecede barışın oluşmasına katkı sağlaması dileğiyle AKP'yi de burada kutluyoruz Sayın Başkan. Sizi de tabii yaptığınız çalışmalardan kutluyoruz.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Bu
Ben Sayın Başkan biliyorsunuz acılar geride kalmaz. Onlar bizimle birlikte yaşarlar. Ama bir sualle karşılaşsak ya arkadaş hiç mi iyi bir şey yok diye. Olmaz olur mu? Biz iki bayramı bir haftada yaşadık. Bir tanesi Cumhuriyet Bayramı. Bir kez daha kutluyorum. Bir tanesi de Cumhuriyet'in sayesinde gerçekleştirmiş olduğumuz seçimlerdir.
Pazar günü biliyorsunuz 1 Kasım 2015 milletvekili genel seçimleri oldu. Bu seçim sonuçlarının milletimize, memleketimize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
Kazalar oluyor. 15 ölü, 20 ölüye kadar çıktı. Ben Karayolları Bölge Müdürü'yle de görüştüm. Bu Mert evlerin orada bir hız kesici yapacaklar. O zeytinlik var yukarıdan geldiğin zaman. Onun çalışmalarını başlatacaklar. Karayolları da bayağı muzdarip yıllardan beri. Yapılacak en güzel şey de o veyahut da ağır tonajları şehre sabah 7, akşam 7, işte bilmiyorum karayolları ne verirse. A'dan Z'ye Mete Bey'in zamanından içinde ben de varım, meclis üyesiydim. Bugüne kadar bütün dosyaları açıyoruz. Ben de suçluysam cezamı çekeceğim. Bütün dosyaları. Onun için Sayıştay'ı da çağırdık. Şimdi bir daha çağırdım Sayıştay'ı. Geçmişe yönelik A'dan Z'ye. İmar tadilatlarında, imar planlarında, verilen ruhsatlarda, kuşadiyelerde, harcamalarda ne varsa hepsini yapıyoruz. Tabii bu arada eksik, hatalı bir şeyler çıkıyordur, bulunuyordur, bulunacaktır. Tabii bunu ben de bilemem, yapamam. Bu teknik bir detaydır. İskenderun Belediyesi kurumsallaşacak. Kimin cezası varsa çekecek. Ben de yanlış yapmışsam ben de çekeceğim. O yüzden Mehmet Bey'i de Antep Büyükşehir Şahin Bey'den getirdik. Ahmet Çetinkaya'yı da Şehit Kamil'den getirdik. Bu konuda uzmanlar.
O açıdan müsterih ol, dediğiniz gibi bir şey varsa da size verir. O kesin talimatım. Yani ne varsa şeffaf, adaletli, hakkaniyetli bütün evraklara bakabilirsiniz. Yalnız ben sizden rica ediyorum, bir aileyiz. Bir şey varmış gibi sizlere verilen evrakları face'lere atıp burada bir şey varsa gelin bana sorun. Burada idarede çözelim. Ama sağa sola atmakla bir şey olmuyor. Ben sizin için demiyorum, yok.
Başkanım, mecliste bilgi verilirse hiçbir şey sıkıntı yok başkanım.
Tabii meclise de veririz.
Sorulan teminleri de vermediniz hala. Biz Mehmet Bey'i arayıp teşekkür ettik bu konuda çalışmasından dolayı.
Yok daha neticelenmedi. Yani bir şey neticelenmeden ben birini suçlarsam yanlış olur. Herkesin ailesi var, çoluğu var, çocuğu var.